Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 48, 49, 50 SONUÇ Yayınları. 3. Sınıf Türkçe Kitabı 1. Ünite Tema Değerlendirme Cevapları sayfa 48, 49, 50. 3. Sınıf Türkçe Kitabı 1. Ünite Tema Değerlendirme Cevapları. 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 48, 49, 50. Küçük Kırmızı Balık. Başından geçenleri size anlatmam gerek. Annem ve kardeşlerimle bir gölde yaşıyorduk. Göl masmavi ve kocamandı. Kenarında su çiçekleri ve sazlar vardı. Biz bir taşın kavuğunda büyüyorduk. Ara sıra oradan çıkar tekrar dönerdik. Aramızda başta balık yavruları da katılırdı. Onlarla oyunlar oynardık. Bir gün hava çok güzeldi. Annemiz yuvadan ayrılmıştı. Yalnızdık. Kardeşimle birlikte kovalamaca oynuyorduk. Su çiçekleri çok hoşuma gitmişti. Onları seyretmeye daldım. Farkında olmadan yuvadan ayrılmış uzaklara gitmiştim. Birden başımın üzerinde bir gürültü duydum. Biraz sonra etrafımda ipler örülmüş bir duvar belirdi. Kaçamadım. Bir anda kendimi sudan çıkmış havada çırpınırken buldum. Suyun dışında olmak ne kadar zormuş. Ama uzun sürmedi. Yeniden suyun içine düştüm. İçine düştüğüm su hiç de göl kadar büyük değildi. Etrafım dümdüzdü. Ne yosun vardı ne su çiçekleri. Nerede olduğumu fark ediyordum. Ah, neden yuvamdan uzağa gitmiştim. Biraz sonra beni bir eve getirdiler. Bir cam kavanoza koydular. Etrafıma toplanıp ne güzel balık dediler. Bana gölde bulamadığım yemler verdiler. Ama ben bunları yemek istemedim. Çünkü kardeşlerimi ve annemi özlemiştim. Şimdi bu cam kavanozun içinde dolaşıp duruyorum. Aklımda annem ve kardeşlerim. Su çiçekleri, sazları, yosunlu kayamız bir türlü unutamıyorum. İşte öyle. Bir gün göle dönebilirsem bir daha uzaklara gitmeyeceğim. Adnan Arda. 1, 2 ve 3 soruları metne hareketle cevaplayınız. 1. Kim küçük kavanozda yaşamaktan bıkmış? Cevap. Küçük kırmızı balık kavanozda yaşamaktan bıkmış. 2. Küçük kırmızı balık nereyi özlüyor? Cevap. Küçük kırmızı balık kardeşlerini ve annesini özlüyor. 3. Metinde anlatılan olay nedir? Cevap. Metinde anlatılan olay küçük kırmızı bir balığın dağlara yakalanması ve yakalanarak kavanozda beslenmesidir. 3. Sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa 49 cevapları. 4. Etkinlik. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Ailenizden uzak kaldığınızda neler hissedersiniz? Uzun cevap. Ailemden uzak kaldığım zaman kısa bir ayrılıksa kendimi çok hissetmem. Çünkü onlar veya bir yere gittiğinde belirli bir süre sonra buluşacağımı ve onlara kavuşacağımı bilirim. Ancak bu ayrılık uzak sürecekse kendimi yalnız ve korunaksız hissederim. Ailem beni korur kollar, beni karşılıksız sever. Bu yüzden ailemi çok seviyorum. Ailenizin haberi olmadan bir yere gitmenin ne gibi sakıncaları olabilir? Uzun cevap. Bence üzülsek, bazen onaylasak da ailemiz bizim için en doğru kararı alır. Ailemize haber vermeden onların izin vermediği yerlere gitmemeliyiz. Ailemizin haberi olmadan bir yere gittiğimiz zaman başında hoş olmayan durumlar gelebilir. Ailemiz bize kayboldu sanarak merak edebilir veya izinsiz gittiğimizi öğrenirse bize güvenleri sarsılabilir. Ailemiz bu hareketimizden dolayı üzülüp tedirgin olabilir. 5. Görselde saz kelimesinin iki farklı anlamı yer almaktadır. Saz kelimesinin bu anlamlarıyla birer cümle kullanınız. Cevap: saz. Sazlığın kenarından geçerken en çok kurbağaların sesini severdim. Saz. Dedem hem saz çalar hem de çok türkü söylerdi. 6. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerde gördüklerinizi anlatın. 6. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerde gördüklerinizi anlatınız. Cevap. Görselleri incelediğim zaman balıkların asıl evi olan suda çok mutlu olduklarını, kavanozun içerisine girdikleri zaman ise çok mutsuz olduklarını görmekteyim. 7. Aşağıdaki cümlelerdeki kutucuklara uygun noktalama işareti yazınız. Cevap. Yarın kütüphaneye gelecek misin? Ahmet olayı uzun uzun anlattı. Bahçemizde domates, biber ve salatalık yetiştirdik. 3. Sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı Sayfa 50 cevapları. Öz değerlendirme formu. Görsellerden hareketle dinleyeceğim, izleyeceğim metnin konusunu tahmin edebilirim. Evet. Dinlediklerimden, izlediklerimden geçen olayların gelişimi ve sonucu hakkında tahminlerde bulunuyorum. Evet. Konuşmalarımda yeni öğrendiğim kelimeleri kullanıyorum. Evet. Konuşurken hitap kelimeleri yerinde kullanırım. Evet. Göz teması kurarak konuşurum. Evet. Noktalama işaretlerine dikkat ederek konuşurum. Evet. Metnin ana fikrini belirlerim. Evet. Okuduğum metinle ilgili sorular cevaplarım. Evet. Hediyede, hikayede olayları oluş sırasına göre yazarım. Evet. Yazdıklarım içeriğe uygun başlık belirlerim. Evet. Bu tabloda evetlerinizin çoğunlukta ise durumunuz iyi demektir. Birazlarınız çoğunlukta ise kitabınızı etkinlikleri tekrarlayınız. Hayırlarınız çoğunlukta ise eksiklerinizi tamamlamak için öğretmeninizle konuşunuz. Soru. Hadi bu temada öğrendiklerimizi kısaca yazalım. Cevap. Bu temada arkadaş olmanın kıymeti, anne sevgisi, hediye seçimi, kibar olup insanları terslemememiz gerektiğini ve sözlerin insan üzerindeki tesirini öğrendim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.